POCOİN kripto para piyasasında son derece önemli bir yapıya sahip. POCOİN nedir? MetaMask veya Trust Wallet gibi sıcak cüzdanlarınıza almadan önce PooCoin'in son derece tam 20 yıl sonrasına götürebilecek ekosistemini sizlere şu anda anlatmak istiyorum. POCOİN alıyorsunuz ama POCOİN nedir? Neler vaat ediyor? Sonrasında POCOİN nasıl alınır? Listeleme sonrasında kaç dolar olacak? Hangi borsada listeleme yapacak? Sizlere bunu söylemek istiyorum. POCOİN nedir? Geleneksel internetin sınırlarını zorlayan ve kullanıcılara daha şeffaf, adil ve demokratik bir dijital dünya sunan Web3 dünyasına adım attığını unutmayın. Web3 teknolojinin temeli nedir? Blockchain ve dağıtık defter teknolojisine sahip olan kısaltılmışı DLT gibi merkezi olmayan güvenli teknolojilere dayanan bir yapıya sahiptir. PooCoin Net, yani PooCoin Net nedir? Web3 geleneksel internet dediğimiz olay şudur. Web 2'nin statik ve tek yönlü yapısından dinamik ve etkileşimli bir modele geçerek kullanıcılara içerik oluşturma, paylaşma ve içerikle etkileşim kurma fırsatları sunuyor. Özellikle Web 3 ve Web 2 arasındaki farkları şöyle bir kabataslak söyleyecek olursak, Web 2'nin temel özelliği içerik oluşturma, paylaşım ve etkileşime izin veren platformlardan oluşmaktadır. Sosyal medya, bloglar ve video paylaşım siteleri gibi Web 2 platformları geleneksel araçlara meydan okumuş ve çevrim içi işbirliği, özgür ifade, topluluk oluşturma fırsatları sunarak medya ve eğlence sektörlerinde bir dönem nokta atışı haline gelmişti. Nedir bu nokta atışı? 1. Twitter, 2. LinkedIn, 3. Facebook gibi sosyal ağlar, kişisel profesyonel ağ kurmayı, sosyal aktivizmi, kolektif zekaya sahiptir. Ayrıca kolektif zekayı son derece elindeki en iyi teknolojiye sahip olarak destekliyor. Aynı zamanda POCOİN Web 2'de veri analitiği ve algoritmalar olmak üzere kullanıcıların tercihlerine, daha doğrusu POCOİN yatırımcılarının tercihlerine, davranışlarına göre içerikleri kişiselleştirmek, bu bağlamda önerilerde bulunmak için bu teknolojiyi kullanır. Bu ne demektir? 1. Hedefli reklamcılık. 2. İçerik keşfi ve artan kullanıcı katılımı için yeni fırsatlar amaçlıyor. Ancak şunu da unutmamamız gerekiyor. Filtre baloncukları, yankı odaları ve algoritmik önyargı gibi sorunları da ortadan kaldırıyor. PooCoin'in yeni nesil internet özelliğine sahip olduğunu söylerken kripto paradan anlamayanlar için böyle bir ekosistemin, daha doğrusu PooCoin'in ekosistemin açıklamasını yapma gereği duydum. Siz POCOİN alıyorsunuz ama siz cüzdanlarınıza, MetaMask ve Trust Wallet cüzdanlarınıza POCOİN alıyorsunuz ama POCOİN nedir? Bunu tabii ki de öğrenmek sizin en doğal hakkınız. Sonuçta siz bir araba alacak olduğunuz zaman Bu arabanın özelliğini araştırıyorsunuz, ona göre alıyorsunuz. PooCoin'in de şu anda ekosistemi, altyapısı, veri tabanı ve yatırımcılarına sunmuş olduğu 30 yıllık ileriye yönelik teknolojisi bunları barındırıyor. Peki hangi borsada listeleme yapacak? %75 ihtimalle KuCoin borsasında anlaşma sağlamaya çalışıyor. PooCoin diyor ki ben KuCoin borsasında listeleme yapacağım. KuCoin'in borsasında anlaşma yapmak için Viyana kapılarını zorlar gibi büyük bir anlaşma içerisinde. Elbette KuCoin borsasında listeleme yapacak. Akabinde Huobi, Gate.io, hatta Paribu borsasında bakın ilk defa yabancı sektöre bağlı olan bir kripto para birimi, zaten %99,5'u yabancı sektöre bağlı. PooCoin gibi ekosistemi son derece güçlü olan bir altcoin 1 KuCoin, 2 Gate.io, 3 Huobi, 4 Paribu borsasında listeleme yapmak için elinden geleni yapıyor. Ben X tokeni A borsasında listeleme yapacak dediğim zaman yapıyor. Fiyat tahminlerini tutturmak %70 oranında ama listeleme haberlerinin doğruluk oranı %100. KuCoin borsasında listeleme yaptıktan sonra Paribu borsasına kadar listelemeyi hedefliyor. Çünkü PooCoin dünya çapında en çok internet kullanan ülke olarak 9. sıradayız. Bu sebepten mütekellit PooCoin Türkiye'nin kripto para gücünü kullanarak da Paribu borsasında listeleme yaparak güzel bir konumu hedefliyor. Birinci KuCoin, ikinci Gate.io, Huobi olmak üzere akabinde Paribu borsasında listeleme yapacak. Peki PooCoin almak istiyorum, nasıl alabilirim diyorsanız videonun açıklamalar kısmındaki PooCoin'in web sitesinin linkine tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor. %15 marketing, %43 ekosistem, 120 ön satış, %15 developer olmak üzere totalde bakın 250 milyon sınırlı sayıda arıza sahip. Bu çok önemli bir durum. Bir kripto para biriminin arzı ne kadar düşükse kısa sürede yükselme potansiyeli o kadar yüksektir. Geri gelelim. Bakın yukarıya doğru çıkacak olduğumuz zaman şuradaki açıklamaları okuyabilirsiniz, ne ala. Aynı zamanda şuradaki bölümleri mutlaka inceleyin. Gelelim ön satışa. Bakın sağ üst tarafta Buy PooCoin diyor. Buraya basıyorsunuz. Karşınıza ön satışa katılabileceğiniz adres geliyor. Şuradan Connection Wallet diyorsunuz. Buradan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanımı bağlıyorum. Bakın next diyorum. Tekrar confirm diyorum. Şu anda cüzdanım bağlandı. Ne kadarlık almak istiyorum? Mesela 1 BNB. Bu arada sıcak cüzdan alabiliyorsunuz. Sıcak cüzdan nedir? MetaMask ve Trust Wallet. Yani sizin kullanmış olduğunuz borsada BNB varsa normal para transferi yapar gibi MetaMask ve Trust Wallet, yani sıcak cüzdanınıza BNB gönderiyorsunuz.
Nasıl yapılıyor? Hemen göstereyim kısa çapta. Sağ üst taraftan MetaMask cüzdanıma giriyorum. Şurada BNB adresi var. Tabii ki de her şeyden önce BNB ağında olduğunuza önem gösterin. Şuradaki adresi kopyalıyorum. Mesela ben EBEX Global kullanıyorum. MX borsasına giriş sağladım. Sağ üst taraftan cüzdana geliyorum. Buradan çekim diyorum. Az önce MetaMask cüzdanımdan kopyalamış olduğum BNB adresini buradan bakın. Önce BNB seçiyorum. Buradan adresi buraya yapıştırıyorum. MetaMask cüzdanımdan kopyalamış olduğum adres. BNB Smart Chain BEP20 ağında olduğunuza önem gösterin. Mesela 1 BNB veya 2 BNB veya 3 BNB fark etmiyor. Şu an bende yeterli BNB yok. Sonrasında buraya ister açıklama girin, isterseniz girmeyin ya da böyle saçma sapan bir açıklama yazsanız da olur. Önemli değil. Gönder butonuna basınca sizin BNB'leriniz MetaMask cüzdanınıza gelecek şurada. Mesela 3 BNB mi gönderdiniz buraya? Siz buradan 3 BNB'ye toplamda 49.950 adet PoCoin alabileceksiniz. Bu birinci alım yöntemi. İkinci alım yöntemi ise direkt şuradan Presale adresini görüyor musunuz? Bakın Presale. Ön satışa katılmak istiyorsanız Presale adresini buradan CTRL-C yapıyorsunuz. MetaMask cüzdanınıza geliyorsunuz. Bakın burada gönder diyor. Sen. Buraya basıyorsunuz. Adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Ne kadarlık almak istiyorsunuz? 1 BNB. Sonraki butonuna basarak şu anda BNB olmadığı için onaylı butonu aktif olmuyor. Contention yani onaylı butonuna bastığınız zaman tokeniniz cüzdanınıza geliyor. Ben aldım ama tokeni göremiyorum diyorsanız bakın token kontrat adresi. Tokeni cüzdanınıza eklemeniz gereken adres. Hemen bilgisayar üzerinden veya cep telefonundan kullanıyorsanız bunun üstüne basılı tutarak kopyalıyorsunuz. MetaMask cüzdana geliyorsunuz. Token diyor. Bakın burada tokene basıyorsunuz. Aşağıya indiğiniz zaman bakın şurada import token diyor. Yani tokenleri içe aktar demek. Import token'e basıyorsunuz. Sağ üst taraftan özel token ekle diyor. Yani custom token. Buraya basıyorsunuz. Adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Ben tokeni eklediğim için zaten tokeni eklemişsin diyor. Bir daha eklememe izin vermiyor ama sizin burada token sembolü ve token ondalığı belirecek. Sonraki butonuna basarak tokeni ekliyorsunuz. Almış olduğunuz tokeni rahat bir şekilde görüyorsunuz. 1 BNB ile 16.650 PoCoin alınabiliyor. Uzun lafın kısası 1 PoCoin 0.016 dolara tekabül ediyor. Şuradan QR kodu okutma bölümü sağ tarafta görüyorsunuz. QR kodunu okutarak da ön satışa katılabilirsiniz. Listeleme fiyatı 0.45 ama KuCoin, Gate.io, Huobi ve Paribu borsasında listeleme yaptığı zaman sizi temin ederim En kötü bak, en kötü 1.75, 1.60, 1.65, 1.70, yani 1.70 dolar, 2 dolara yakın bir fiyat aralığına çıkacaktır. %9 referans kazancı veriyor. Şuradaki görüyor musunuz? Şuradan iki çizgi üst üsteye kadar bak, görüyor musun şuraya kadar? Buraya kadar bunu CTRL-C yapıyorsun. Arama motorunu boşaltıyorsun. Buraya yapıştırıyorsun. Hemen MetaMask cüzdanına geliyorsun. Şuradan bak görüyor musun? Cüzdan adresini kopyalıyorsun. Buraya yapıştırıyorsun. Bunun sonuna Enter diyorsun. Şu anda referans linkin oluştu. Bak bunu buradan CTRL-C yapıp arkadaşlarınla paylaşırsan, bu link üzerinden insanlar alım yaparsa sana %9 veriyor. Diyelim ben senin linkine tıkladım. Şu link üstünden 1000 dolarlık alım yaptım. 1000 doların 90 dolarını sana veriyor. Bu kadar kolay. PooCoin'in resmi Telegram gruplarına üye olmayı unutmayın. Listeleme sonrasında ben sizlere borsaya nasıl aktarılır, nasıl satarak para kazanırsınız, bununla ilgili detaylı video gelecektir. Sevgili dostlar, para kazanmak, hatta para kazanmanın üstüne çıkmak istiyorsanız ön satışlara katılmanız gerekiyor. Gerçekten ön satışlardan para kazanabileceğiniz tokenleri sizlere kanalımda bulup gösteriyorum. Ha, katılıp katılmamanız sizin probleminiz. Katılanlar para kazanır, katılmayanlar para kazananları nasıl para kazandığını izlemek zorunda kalır. Zaman kripto para zamanı. Para ön satışlarda. Daha fazla ön satış videoları ve para kazandıracak kripto para videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoyu like yağmuruna tutup sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın.